Dikkat! Bu video acayip psycho'dur. Hala izlemek ister misiniz? Devam edin. Uzun zaman önce bir seriye başladım. Çok güzel gidiyordu ve hiçbir sıkıntı yoktu. Patrondan görev alıyordum. Like yerine getirip güzelce tebriğimi alıp paramı alıp işime bakıyordum. Patron görev veriyordu, tekrar yapıyorduk, aynı şekilde devam ediyorduk. Ama sonunda patron değişmeye başladı. O kadar fazla vaka yaptık. Ne bileyim, bir sürü vaka yaptık. Neredeyse 10 bölüm canavar öldürdük. Ve benim bu şehre gelmedeki amacım ise bütün canavarları öldürmekti. Ve daha fazla var. Daha bir sürü canavar var. Ama patron değişmeye başladı. Onda bir farklılık hissetmeye başladım. Ve bütün kötülerin gittiği toplantıyı bana çok fazla söylemeye başlamıştı. Sürekli olacak, bunu biliyorum, bunu biliyorum ve aklıma bir şey geldi. Peki bunların hepsini daha önce nasıl biliyordu bu adam? Tek bir kişi var ve bu da patron. Her şeyi bana söylüyor, ben görev alıp yerine getiriyorum. Her şey bunun başının altından çıkıyordu. Videoların başında da, videoların içinde de zaten çok düşündüm. Kimdir bu diye. Sonra araştırmaya başladım. En sonunda bir buluşma ayarladım. Daha önce hiç patronu görmemiştim ve buluşma ayarladım sonunda. Biliyorsunuz ki notlar vardı. Notlarda takip ede ede geldik ve sonunda ayıyı bulduk. Ayı patrondu. Bu her zaman introlarda gördüğümüz ayı patronmuş aslında. Ve benden intikamını almak için bu kötülükleri yapıyormuş. Ama ondan daha fazlası da var. Bunun yaptığı kötülükler var. Üstüne üstlük bir de doğal olarak kendi yaptığı kötülükler var. Patron öldükten sonra bu kötülükleri yok etmeye devam edeceğiz. Yani seri bitmiyor, onu söyleyeyim. Aksine daha heyecanlı ve daha aksiyonlu olacak çünkü bütün her şeyi kendimiz bulacak. Hiçbir yerden bilgi almayacağız. Daha güzel olacak. Ve şu şerefsizi sizin oylarınızla öldürme kararı aldım. %7'lik bir oyla hapse atın dediniz. O %7'lik kısma özür diliyorum. Maalesef bunu yapmam gerekiyor. %93 oyluk kişiler öldür demişler. Yani öldürmek değil aslında. Peluş ayıyı doğrayacağız falan filan. Psycho biraz biliyorum. Öncelikle biraz işkence. <laughs> İşkence ediyorum bakın şu an. Bakın. <sighs> Kuyruğunu koparttım ha. Acıdı değil mi canım? Evet. Evet tamam abartmıyoruz, tamam. Ciddiyiz tamam. Size demiştim. Karambitle kafasını keseceğim. Hep like attınız. Ayı ölmesin dediniz ama bu adam aslında kötüydü. Bu aslında kötü olandı. Bunu yapmam gerekiyor, tamam mı? Lütfen beni yargılamayın. Bunu yapmam gerekiyor. O zaman yavaştan başlamak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum ya. Hiç hayatımda ayı kesmedim ki. Abi karambiti evet tuttum şu anda. Kesiyorum o zaman. Kesemiyorum. Çok parlıyor ışık. Yapacak bir şey yok, tamamdır. Işık parlıyor ama yapacak bir şey yok. Karambiti şu an yanlış tutuyorum biliyorum ama böyle kesiliyorum. Ne yapayım, öyle tutulmuyor. Evet. Acı çekmeden öldürüyoruz. Çünkü en son uyuşturmuştuk zaten.
Şu andaki <laughs> Ulan videonun saykoluna bak. Peluşayı kesiyorum videoda. Evet. Bir dakika, çok ışık var. Evet. Daha iyi gözüküyor. Biraz karanlık bir ambiyans oldu. Görüyorsunuz şu anda sonunu getiriyorum. Dırırı, dırırı, dırırı. Ah! Hayatınızda hiç oyuncak kestiniz mi? Ben de kesmemiştim. Evet. Şimdi bakalım içinde neler var. Abi bir dakika. İçinde bir kağıt var. İnanmıyorum lan, bu ne? Bir dakika ya. İçinden bir kağıt çıktı. Bu burada bitmez yazıyor. Hemen bir size odaklamam lazım. Bakın. Bu burada bitmez yazıyor abi. Demek ki bu sadece bir patronun patronun var. Sen ciddi misin? Bunun da patronu varmış. Ben demiştim size bu garip olaylar bitmeyecek. Daha fazla olduğunu hissediyorum. Bu seri bu videodan sonra bitmeyecek abi. Ben de bu ayıyı parçalıyorum o zaman. Hem zaten gerçek bile değilmiş. Hepsi bir oyun muydu? Kim lan senin gerçek şeyin? <laughs> Abi içeri değiştim. Bir tane video vardı. Adamın teki turp yiyordu. O video gelmiştir şu anda.
Bir zamanlar turpu biliyorsunuz. Turp. Gördüğünüz gibi. Etrafı. Bu da yeni hali. Ağızdan yaptım ha. Sigara düşüyor. Çek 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 çek. Bismillah. <laughs> Dişlerimizi temizleyelim. <laughs>
Abi benzemiyor mu ona yaptıklarım? Resmen psycho'yum ya şu an. Ama yüzden çıkan çok çok yumuşak şey ha. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ayı kestik. İşkence yap diyenler falan vardı. Abi kollarını kes diyenler vardı. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Bu kadar canileşmeye gerek yok. <laughs> Ama ne bileyim. Yani siz dediniz yaptım zaten. Pek de canlısı değildim, ne bileyim. Sizi şeyden düşmüştüm ben. Hapse at falan işte böyle artık Türkiye'de böyle şeyler yok, ne bileyim ödersiniz sanmıştım da baya baya dediniz onu öldür, onu affetme falan filan yazıyordu böyle. Öldür onu, küfürler ediliyor ayıya. <laughs> Çok komikti ama güzeldi. Onu söyleyeyim, güzel roleplay yaptınız siz de. Ben de bu seriyi dizi gibi yapmaya çalışıyorum. Zaten eğleniyorsunuz diye düşünüyorum. Kısa kısa dizicikler böyle. Bilmiyorum, bu ilk galiba korku teması üzerinde söyleyeyim yani bunu. Tabi olaylar değişecek abi. Dediğim gibi bu patronun da bir patronu var. Aslında bu güncelleme gibi bir şey hani seri hakkında. Ara sezon gibi de değil. Ara sezon da olmayacak. Devam edecek yani bu hafta içinde yeni bölümleri gelir. Artık patron benim. Ama iyilerin tarafındaki patron benim, de kötülerin tarafındaki patron kaldı. İki tane baş patron kaldı.
Ona da patron demeyelim, daha değişik bir şey diyelim. Onu da yorumlardan yazarsanız bir dahaki bölümdeki oylamayı açarım. Orada da patron yerine başka bir şey söylemenizi istiyorum. Onu da yapalım bakalım. Patron yerine ne yazabiliriz? Onu da sizden istiyorum. Dediğim gibi daha fazla böyle GTA 5 gizemlerinin gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Like atarsanız ayı ölmez diyeyim. Ne diyeyim abi, like atmasanız ayı ölür <laughs> falan böyle. Çok komik, güzeldi ya. Vallahi iyi kötü zamanlar geçirdik seninle de ayı kardeş. Dediğim gibi Psycho bir video, çok manyak bir video. Daha fazla bir video gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.